Arkadaşlar size öyle bir web site vereceğim ki günlük olarak 1000 adet TikTok takipçi arttırabileceksiniz. Bu sayede aylık 30.000 adet TikTok takipçiniz olacak. Aynı zamanda 3 ayda ortalama 90.000 takipçiniz olacak. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Merhaba dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size günlük olarak 1000 adet şifresiz ve ücretsiz nasıl TikTok takipçi gönderilir bunu göstereceğiz. Bu hileyi gösterdikten sonra arkadaşlar, hile eğer ki sizde çalışmazsa kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ekibimiz tamamen yorumlardaki kullanıcı adlarına gönderim yapmaktadır. Bu hileyi arkadaşlar yapabilmek için videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken bütün noktalara değineceğim. Siz de bu noktaları takip ederek kendinize TikTok takipçi gönderimi yapabileceksiniz. Tamamının Türk takipçi olduğunu söylemekte fayda var. Herhangi bir şekilde söylediğim gibi şifre istemiyor arkadaşlar veya spam'a düşürmüyor. Çok kaliteli ve yeni bir web sitesi arkadaşlar. Mutlaka siz de bu web sitesini kullanmanız gerekiyor. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, eğer ki hile sizde çalışmazsa, ki bazen çalışmıyor, yoğunluktan dolayı çalışmıyor arkadaşlar. Sizin gibi herkes o hileyi yapmaya çalışıyor ve sunucu bazı dönemlerde yavaşlayabiliyor. Eğer yapamazsanız kullanıcı adınızı mutlaka siz de yorum kısmına ekleyin arkadaşlar. Biz sunucunun hızlı olduğu dönemlerde size takipçi gönderimini kendimiz yapacağız. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce sizin için küçük fakat benim için büyük önemli olan bir şey var. Videoyu beğenmeniz. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Bu gibi videoların devamı için lütfen siz de videoyu beğenin. Arkadaşlar karşımda gördüğünüz profile TikTok takipçi hilesi yapacağız. Siz de nasıl yapıldığını iyi bir şekilde izleyin arkadaşlar. Nasıl yapıldığını öğrenerek siz de kısa sürede telefonunuzdan, bilgisayardan, tabletinizden TikTok takipçi hilesi yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Bu kişinin takipçi sayısı 1228. 1228 takipçiden takipçi gönderimi sonrasında nasıl arttığını hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Ben burada bu kişinin kullanıcı adını kopyalıyorum. Siz arkadaşlar hileyi yaparken kendi kullanıcı adınızı kopyalamalısınız. Arkadaşlar kullanıcı adımızı kopyaladıktan sonra Google'a giriş yapıyoruz. Telefondan, bilgisayardan veya tabletten tarayıcınıza girmeniz yeterli. Arama butonuna arkadaşlar trend oldum yazıyoruz. Bakın yazılışı bu şekilde. Trend oldum. Hemen ardından arama butonuna basıyoruz. Trend oldum web sitesini ziyaret ediyoruz. Arkadaşlar açıklama kısmına da bu web sitesinin linkini bırakacağım. Oradan da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde arkadaşlar Instagram paketleri, TikTok paketleri, YouTube paketleri veya Twitter paketleri gibi tüm sosyal medya paketleri var.
Bunlardan herhangi birini isterseniz satın alabilirsiniz. Anında geliyor arkadaşlar. Veya arkadaşlar biz şu an ücretsiz olan yöntemden bahsedeceğiz. Sayfanın en alt kısmına iniyorum arkadaşlar. Telefonda da bilgisayarda da tablette sayfanın en altına inerseniz hemen bu bölümü göreceksiniz arkadaşlar. Bakın yakınlaştırıyorum. En alt sağ kısımda hileler diye bir bölüm var. Buradan arkadaşlar tüm hileler bölümüne tıklıyorum. Tüm hileler bölümüne geldikten sonra burada Instagram takipçi hilesi ve ikinci sırada TikTok takipçi hilesi var. TikTok takipçi hilesine tıklıyorum arkadaşlar. Hemen ardından buraya kullanıcı adımı yapıştırmam gerekiyor. Kullanıcı adını buraya yazdım arkadaşlar. Fakat dikkat etmeniz gereken birinci madde arkadaşlar. Burada et işareti bırakmamanız gerekiyor. Şöyle yakınlaştırıyorum tekrardan. Bakın şu et işaretini yazmıyorsunuz. Sadece kullanıcı adı oluyor. Hemen ardından miktar yazıyoruz arkadaşlar. Miktar 1000 adedin üzerinde yazmamanız gerekiyor arkadaşlar. 1000 adedin üzerinde yazarsanız aynı şekilde hile çalışmayacaktır. En önemli madde ise arkadaşlar burada diyor ki TikTok takipçi hilesi yapmak için 357 saniye bekleyin diyor. Bu saniyeyi bekledikten sonra bizim TikTok takipçi hilesi gönder dememiz gerekiyor. Onun haricinde TikTok takipçi hilesini başlatırsanız kesinlikle gönderim yapılmıyor arkadaşlar. İşleminiz sıraya alınmıyor. 340 saniye bekledikten sonra TikTok takipçi hilesi gönder demeniz gerekiyor. En önemli maddelerden birisi de arkadaşlar TikTok hesabınızın herkese açık olması. Ne demek istiyorum? Videolarınız gizli olmaması gerekiyor arkadaşlar. Hesabınız herkese açık bir konumda beklemesi gerekiyor. Arkadaşlar şu an ben geri sayımın bitmesini bekliyorum. Videoyu burada keseceğim. Geri sayım bittikten hemen sonra videoya devam edeceğim arkadaşlar. Nasıl takipçilerin geldiğini siz de göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün saniye bitti. Şu an TikTok takipçi hilesini başlatabilirim. Herhangi bir engel yok. TikTok takipçi hilesi gönder butonuna şu an basıyorum arkadaşlar. Hemen ardından geliyorum arkadaşlar tekrar TikTok profiline. Bakın 1228 takipçimiz var. Şöyle yakınlaştırayım. Net olarak görün arkadaşlar. 1228 takipçi. Ekranı yeniliyorum arkadaşlar. Takipçilerin gelmiş olması gerekiyor. 2228 takipçiye ulaştık arkadaşlar. Siz de bu şekilde kendinize veya bir başkasına TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar sizde hile çalışmazsa veya sunucu gönderim yapmazsa kullanıcı adınızı yorum kısmına mutlaka ekleyin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler dilerim.